Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Hande Erçel ve Hakan'ın e, görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.